Hoş geldiniz. Galatasaray'da nihayet biri konuştu. Konuşan Fatih Terim oldu. Bugün öğlen saatlerinde Galatasaray T V'ye açıklamalar yaptı. Yaklaşık kırk dakika önce de Galatasaray T V'den Fatih Hoca'nın açıklamaları yayınlandı. Fatih Terim aptala anlatır gibi olup biten her şeyi anlattı. Gökhan'la birlikte Fatih Hoca'nın bu açıklamalarını değerlendireceğiz. Merhaba Gökhan. Bu arada derbiye de yaklaşık elli dakikalık bir zaman var. Hızlıca değerlendirelim.
Hızlıca değerlendirelim ve aynı zamanda Mehmet de bir taraftan Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın da e, kadrolarını da hazırlasın. Sonunda da o kadroyu verir, kapatır gideriz. Fatih Terim bugün Türk futbol tarihinde yine yeni yeniden kendisine haksızlık yapan, Galatasaray'ın hakkını çalan, Galatasaray'ın puanını çalan, hem kendi şahsına hem de Galatasaraylı futbolculara tutarsız ve adaletsiz şekilde davranan Türkiye Futbol Federasyonu'nun, M H K'nin ve M H K'nin çocuklarının içinden geçmiştir. Bugün bu cümleler Fatih Terim'i Galatasaray'ın yine yeni yeniden lideri, başkanı, teknik direktörü, antrenörü, basın sözcüsü her şeyi yapmıştır. Galatasaray'ın lideri Fatih Terim'dir. Bugün gördük ki bu konuşmaları bile ortada cezai müeyyidesi olacak hiçbir söz yok. Hiçbir söz yok. Sadece tespitler var. Şu konuşmaları bile yapamayan insanlar Galatasaray'ı yönetiyorken yine çıkıp konuşmak, tıpkı Mustafa Cengiz Başkan'ın döneminde olduğu gibi yine çıkıp Galatasaray'ın hakkını savunmak Fatih Terim'e kalmıştır. O yüzden Fatih Terim bu camianın lideridir, başkanıdır, antrenörüdür, teknik direktörüdür, sözcüsüdür, yüzüdür, akıdır, her şeyidir. O şekilde değerlendireceksiniz. Konuşan bir takımın teknik direktörü değil. Konuşan Galatasaraylı Fatih'ten İmparator Fatih'e gelen Galatasaray efsanesi Fatih Terim'dir. Galatasaray'ın haklarını korumak bir futbol adamına kalmamalı. Çünkü onun işi bu değil. Artık bundan sonra Galatasaray taraftarları bence ligde alınacak sonuçları hiç ama hiçbir şekilde önemsememeli. Samimi söylüyorum. Bunu söylemiştim çünkü. Bir eylem yapma zamanı demiştim. Aç kaleyi atsın gol. Santra başlasın dur. Hareket etme. Atsın gol. bir sıfır mağlup başla demiştim. Bugün bu açıklamaların içinde neler var hepsini konuşacağız. Detaylı detaylı konuşacağız. elli dakika zamanımız var. kırk beş dakika zamanımız var. Hepsini detaylı konuşacağız. Çok acayip şeyler söylüyor satır aralarında.
Haftalardır söylediğimiz şeyleri söylüyor. Neden bu maça bu hakem atandı diyoruz. Dedik hocam. Neden buna maç vermiyorlar dokuz haftadır dedik hocam. Neden bu hakemi bizim özellikle maçımıza attılar dedik. Nereden alıyor bu gücü dedi diye sordu. Dedik hocam nereden aldığını. Bu cesareti, bu haddi nereden buluyor dedi. Bence hafif konuşmadı. Aptala anlatır gibi, çok güzel laf. Aptala anlatır gibi tek tek tane tane insanlara anlattı Fatih Hoca. Ama bu Fatih Hoca'nın işi değildi. Bu Fatih Hoca'nın yapması gereken bir iş değil. Bu Galatasaray'ı yönetenlerin yapması gereken bir iş. İşte o yüzden onlar yapmadığı için, onlar sessiz kaldığı için, çünkü onların, tekrar söylüyorum, bu bir suçlama değil, tespit. Onların işi Galatasaray'ı korumak, kollamak değil. Galatasaray'ı tribündeki taraftar kadar düşünen Fatih Terim'dir Galatasaray'ı koruyan, kollayan. Ama Fatih Terim sahada olduğu için, onlara ceza verebildikleri için, ona ceza verebildikleri için Fatih Hoca daha ne diyecek? Benim oyuncuma hiçbir kimse, hiçbir kimse, ne Arda'ya ne Kerem'e, hiçbir oyuncuya bu şekilde hitap edemezsiniz ve bunun altında kalırsınız diyor. Ve kaldınız diyor. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Siper etti gövdesini Fatih Terim şu an.
Yine.
Yine yeni yeniden siper etti gövdesini. Başkaları siper etmesi lazım. Bırakın bu akçeli işleri beyler. Olan Galatasaray'a, olan Türk futboluna oluyor. Bugün Galatasaray'a, yarın Fenerbahçe'ye. Öbür gün Trabzonspor'a. Trabzonspor'un hakemi. Trabzonspor maçında tartışmalı var hakemi. Yine bir Rize maçına atanıyor. Komedi la komedi. Ben buradan kendimi kesiyordum beyler. Bu ülkenin federasyonu iki kulübü hakem hatasıyla cezalandırmıştır. Hoca onu da söylemedi. Mete Kalkavan'a geleceğiz dedi, gelmedi. Unuttu gitti.
Bence, bence o bölümü kesmişler. Yani şunu söyleyeyim bir kere, bir televizyoncu mantığıyla söyleyeyim. Ya bu e, röportajın canlı yayınlanmamasının sebebi Türkiye Futbol Federasyonu Disiplin Kurulu'na koz vermemek. Bazı bölümler, yani tam Fatih Hoca'nın yükseldiği yerler cezayı gerektirebileceği için bence kesilmiş. Montaj, <laughs> montajlanmasının sebebi bu. Bunu söyleyeyim. Ee, yani e, federasyon nezdinde Fatih Hoca'nın yeniden ceza almasının önüne geçmek için e, yapılmış bir e, yöntem bu. Yani başvurulmuş bir yöntem.
Galatasaray ve Fener, Galatasaray ve Beşiktaş kulüpleri Türkiye Futbol Federasyonu'na bağlı Merkez Hakem Kurulu ve onun çocukları tarafından cezalandırıldı kardeşim. M H K'nin çocukları tarafından cezalandırıldı bu kulüpler. O yüzden biz burada isyan bayrağını açtık. Siz hakem atamasıyla Beşiktaş'a ve Galatasaray'a ceza verdiniz iki maç üst üste aynı hakemleri atayarak. Aynı cesareti, aynı erkekliği neden Fenerbahçe bir hakemle ilgili şikayette bulunduğunda aynı haftanın bir sonraki haftasında aynı hakemi niye ceza maçına atayamadınız? Çünkü isteyemediniz. Çünkü işiniz var. Çünkü aklınız, fikriniz Türk futbolu değil. Türk futbolunun gelişmesi değil, Türk futbolunun batması için çalışıyorsunuz. Türk futbolunu rezil ettiniz, daha da rezil edeceksiniz ama dursun bu hayasızca akın diyen Fatih Terim göğsünü siper etti abi Türk futboluna. Hani biz yapıyoruz ya burada iki deli, bir gün gelecekler iki deli gömleği giydirecekler. Fatih Terim'e de bir gün gelecekler deli gömleği giydirecekler. Çünkü Fatih Terim'den başka Allah'ın kulu konuşmuyor ya. Allah'ın kulu konuşmuyor. Delireceğim ya.
Niye biliyor musun?
Beşiktaş. Beşik.
Neden konuşmuyor biliyor musun? Fatih, niye Fatih Hoca konuşuyor hep? Söyleyeyim mi neden? Hiçbir hesabı kitabı yok çünkü.
Söyle.
Tek hesabı kitabı Galatasaray'ın başarılı olması.
Onu söylüyorum. O yüzden akçeli onların yönetenlerin ne kulüpleri ne federasyonu yönetenlerin işi gücü Türk futbolu ya da kendi kulüpleri değil. Herkesin akçeli işi var kardeşim. Yetersiniz düşün yakasından ya. O yüzden geçen hafta dedim ki Nihat Bey aldığınız ihaleleri bundan sonra ihaleyle işiniz olmaması lazım. Bırakın gidin artık. Torun tombalak yedi ceddinize yetecek parayı kazandınız. Yetersiniz, kaç yaşına geldiniz. Bırakın dedik, anlamıyorlar. Çünkü işleri futbolu yönetmek değil. Ya Türkiye Futbol Federasyonu'ndan izin alın açıklayayım dedi. Galatasaray'ın başkanı, Futbol Federasyonu başkanı bir gün sonra dedi ki izin veriyorum açıklasın. E hani açıklama hala? Ya ne işiniz var, ne peşindesiniz, neyi planlıyorsunuz? Büyük hayal kırıklıkları olmaya devam ediyorsunuz. Allah'tan o yüzden diyorum ki Galatasaray'ın Allah Allah şükürler olsun demesi lazım ki Fatih Terim'imiz var diye. Artık futbol oynanmıyor bu ülkede. Başka bir şey oynanıyor. Ve onu da ifşa ediyor.
Gökhan, normal normal bir ülkede, bak normal bir futbol ülkesinde e, dün Galatasaray Başakşehir maçını yöneten Zorbay Küçük'le ilgili Necati Ateş'in belki biraz daha alt dozdan, Fatih Terim'in en üst dozdan e, yaptığı açıklamalar sonrası herhangi bir Avrupa ülkesinde Almanya, Fransa, İngiltere bir daha düdük çalma ihtimali sıfır.
Ya kardeşim adam...
Şimdi ben buradan Türkiye Futbol Federasyonu e, yönetimine sesleniyorum. Başkanına ve yönetimine. Eğer kötü niyetli değilseniz, eğer Zorbay Küçük sizin tetikçiniz değilse, Bu kadar yaşanmış e, hikayeler, bu ülkeye son elli yılına futbolda damga vurmuş bir teknik direktör Fatih Terim, kendisi de söyledi. Futbolun her kademesinde bulunmuş bir isim olarak tek tek açıkladı. Eğer Zorbay Küçük sizin tetikçiniz değilse bu yaşananlardan sonra bir daha Zorbay Küçük'e düdük çaldırırsanız size yazıklar olsun. Ve ben şu sonucu çıkartırım. Eğer Zorbay Küçük bundan sonra ligde düdük çalarsa demek ki sizin tetikçinizmiş derim.
Ya onu demen için çok geçerli sebeplerim var Haluk Yürekli.
Sadece ben demem. Ben sadece bunu ben demem. Milyonlarca Galatasaray taraftarı da der.
Canım kardeşim, onu söyleyebileceğin bir sürü adam var ya, bir sürü. Bak hoca çok net söylüyor. Biz bunu söyledik, buralarda da söyledik. Galatasaray'ın aleyhine hata yapanlar bir sonraki hafta varsa hakem oluyorlar, hakemse maç alıyorlar. Varsa hakem oluyor, hakemse maç alıyor. Maç almamış adamlar Galatasaray'ın aleyhine hata yaptı diye maç aldılar iki hafta üst üste. Arkadaş ifşa ediyor herkesi. <clears throat> Herkesi ifşa ediyor. Diyor ki Fenerbahçe maçında Tisserand'ın ikinci sarı kartı sarı kart bile değil diyor. Bak sarı kart bile değil diyor. Penaltıyı vermemek için Halil Umut Meler sarı kart düdük çaldım diyor. E bırak oynat devamına. Top ceza sahasında, avantaja bırak.
Burada da sarı kartı vermemek için düdük çalmadı diyor. Burada da sarı kartı vermemek için çalmadı diyor.
Penaltıyı vermemek için ikinci sarı kartı verdi, uydurdu diyor. Çünkü neden diyor, kırmızı kart diyor falan diyor, kafası öyle çalıyor. O yüzden ben Halil Umut Meler'e Jim Carrey diyorum. Kaşı ayrı gözü ayrı oynuyor bunların. Bunların hepsinin kafasında var bir plan. Bunların hepsinin kafasında var bir e, talimat. Çünkü bunların tek derdi ne biliyor musun? Ali Palabıyık ve Abdülkadir Bitigen gibi olmamak canım kardeşim. Dün tartışılan Trabzonspor maçının var hakemi bugün Rize maçında var hakemi. İddia ediyorum, benim beklentim Çaykur Rizespor'un bu maçı kaybetmeyeceği yönünde. Trabzonspor'un tartışılan var hakemi değil misin kardeşim sen? Ne, ne işin var senin, e, tartışılıyorsun. Neden hemen bir gün sonra Rize maçına var olarak atıyorsun? Başka hakeminiz mi yok sizin? Bunlar insan falan değil kardeşim. Bunların yegane şeyi bunlar tilki. Bak bunlar tilki. Ve kafasında da bir milyon tane şeytan dolaşıyor. O onun kuy-, tilki kuy-, kuyruklar değmiyor birbirine. Bunların hepsinin planı var. Bunların hepsinin bir planı var. Ve söyledim size de Galatasaray'ın şampiyonluk yarışından uzak Galatasaray. İşi gücü yok ya. İşi gücü yok Galatasaray'ın. Bitmiş Galatasaray kafayı Avrupa ile bozmuş. Avrupa ile bozmuş ama Galatasaray'ın oralarda olmasını bile istemiyorlar. Yani yukarılarda dördüncü, beşinci, üçüncü oralarda olmasını istemeyen bir Türkiye Futbol Federasyonu var. Kardeşim aynı şey Beşiktaş için de geçerli. Beşiktaş'ı da cezalandırdılar. Galatasaray'ı da cezalandırdılar. Şimdi Trabzonspor'u itiyorlar. İtsinler. Hak ediyor Trabzon bak. İtilecek biri varsa itsinler. İtecekler ya çünkü bunların matematiğinde itilmek var. İtmek var.
Ama canım kardeşim, planlarınızı Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın üzerinden plan yapmayın.
Abi ben şimdi olaya Fatih Terim pencere... Gökhan, ben olaya
Bırakın sahadaki oynansın. Bırakın sahadaki oynansın.
Fatih Hoca'nın penceresinden bakıyorum. Ee, o diyor ki bu işin sorumlusu benim. Yani iyi oynuyoruz diyor. Ben orada katılmıyorum. Yani Galatasaray iyi futbol oynadığına katılmıyorum Fatih Hoca'ya. Çok pozisyona giriyoruz diyor.
Pozisyona giriyoruz diyor. Haksız, haklı değil.
Bunlara, bunlara katılmıyorum.
Şey, haksız değil.
Ama şu, şimdi ben Fatih Terim'im ve o yaşanan olaylara dışarıdan bakıyorum. Ligin son altı haftasında Galatasaray'a operasyon çekilmiş. Son altı maçın tamamında hakem kararlarıyla puanlar kaybetmişsin. Dönüyorsun, bu federasyon gidecek diyorsun. Ama diğer taraftan Galatasaray yönetimi koridorlarda genel sekreterle kavga ediyor. Öbürü bilmem istifa ediyor. Oradan C E O'yu atıyor. Başkanı işine gelen çalışsın, işine gelmeyen e, S nokta nokta gitsin diyor filan. Diyor, baktı, dedi ki aa, beyler dedi, bu iş böyle olmaz. Benim bu olaya el koymam lazım dedi. Bugün Fatih Hoca Galatasaray'ın hakları nasıl savunulur dersi verdi. Şimdi diyorlar ya Fatih Hoca ile çalışmak zor. Fatih Hoca Galatasaray'daki tüm başkanları e, rahatsız ediyor. Kontrol edilemiyor. Arkadaş, Allah rahmet eylesin, Mustafa Cengiz zamanı Galatasaray'ın haklarını Fatih Terim savundu. Galatasaray taraftarı dedi ki ya Fatih Terim savunacaksa Mustafa Cengiz'in ne işi var dedi. Galatasaray Kulübü Başkanı Burak Elmas geldi. E yine Galatasaray'ın haklarını Fatih Terim savunuyor. E o zaman ben Fatih Terim'den, yani bugün bir arkadaşımla konuştum, ne söyleyecek filan dedi. Dedim ki e, valla ne söyleyeceğini bilmiyorum ama olayları ayrıntılarıyla anlatacaktır dedim ki beklediğim gibi oldu. O da dedi ki Fatih Terim keşke bugün Galatasaray Teknik Direktöründen istifa ediyorum. Galatasaray'ı olağanüstü genel kurula çağırıyorum ve genel kurulda başkan adayıyım dese ve artık e, o teknik direktörlükten çıkıp Galatasaray'ı yöneten pozisyona geçse dedi. Ya abi bak, günlerdir Galatasaray taraftarı bunalıma girmiş. Yine bir şey hayal ettiriyorsa yine Fatih Terim ettiriyor. Oynattığı futbol olarak eleştiriliyor. Ben de eleştiriyorum. Çok eleştiren taraftar da var. Oynanan futboldan memnun değiller. Ama iş Galatasaray'ın haklarını savunmaya gelince, yani yakın tarihte Fatih Terim kadar Galatasaray'ın hakkını savunan başka bir isim ben görmedim. Sen gördün mü?
Herhangi bir camiada görmedim ben. Galatasaraylı Fatih Terim'in, Galatasaraylı Fatih'ten İmparator Fatih Terim'e kadar yükselen Fatih Terim'in kendi takımını savunduğu gibi herhangi bir kulüpte birisini görmedim. Ya bir de İbrahim Hacı Osmanoğlu ya. Bak bir de İbrahim Hacı Osmanoğlu böyle kontrolsüzce hareket ediyordu. Fatih Hoca kontrollü hareket ediyor. Bir de İbrahim Hacı Osmanoğlu da kontrolsüz hareket ediyordu. Yani o, yani onun bir Fenerbahçe düşmanlığı vardı Fener. Yani abi Yöneticisin ya, yönetici kardeşim. O yüzden diyorum Aşkar. Sana söyledim elli kere, size de söyledim. İyi ki Fatih Terim var. Fatih Terim'imiz olduğu için şükretmesi lazım. Galatasaray taraftarının Fatih Terim'i olmasa bugün, bugün, bugün Fatih Terim değil de kim gibi? Mesela Pereira gibi bir tane sipsi bir tane hocan olsa. Sipsi. Tam bir sipsi abi. Tavşan şeyi. Ne kokuyor ne bulaşıyor. Hiçbir şey olmasa. Öyle bir adam olsa. Ya Pereira için tavşan şeyi demedim. Pereira için sipsi yani. Öyle hani ne kokar ne bulaşır. Başka bir insan için söyledim. Şimdi mahkemeyle falan uğraşmıyorum. Gerçi gönderecekler. Onun da mahkemesi yetişmez de.
Peki abi boş ver.
Yani
Bırak şimdi Pereira'yı ya.
ya tavşan bilmem nesi gibi, tavşan pisliği gibi ne kokar ne bulaşır bir pis, bir, bir şey, bir, bir hoca olsa burada Galatasaray'ın başında şu an mis gibi abi herkes vur ağzına al lokmasını. Vur ağzına al lokmasını. Lan Galatasaraylı oyuncuya, milli takım formasını giymiş oyuncuya dünkü çocuk daha yaptığı Haliç'e varmamış ya. Ya yaptığı tuvalette sifonu çektiği şey Haliç'e gitmemiş Zorbay Küçük Efendi. Sen kimsin birader? Ya sen kimsin birader? Ne zannediyorsun kendini?
Fatih Hoca da, Fatih Hoca da aynen, bak, aynen bunu söyledi.
Sana kim bu gücü veriyor?
Dedi ki bak Zorbay kardeşim dedi. Çok kibar bir dille. Senin dedi e, yaptığın daha Haliç'e gitmedi dedi. Ya sen kimsin de dedi yani Türk Barcelona'da oynamış, bilmem e, Atletico Madrid'de oynamış, Türk futbolunu e, senin bir milyon katın e, temsil
Nereden aklına geliyor Fatih? Bak Haluk, nereden aklına geliyor? Ya Arda'yı görünce, ulan Arda'yı görünce insanın aklına lan gelse gelse hani en kötü, en yaptığı son zamanlarda unutmuştur millet abi. Arda bile unutmuştur belki hakem krampon attığını. Yaptığı belki hani magazindeki çıkan haberlerden bir şey bulursun ya. Nereden geliyor aklına kardeşim Arda'nın yıllar önce Atletico Madrid'de ayakkabı fırlattığı pozisyon? Nereden geliyor? Çünkü bununla yaşatıyorlar seni. Çünkü böyle geliyorsun maça. Diyor ki hoca bak satır aralarını iyi okuyun. Bak satır aralarını iyi okuyun Haluk. Sen akıllı adamsın, kaçırmamışsındır. Konuşmaktan fırsat vermedim ben sana belki. Konuşma fırsatı vermediğim için cümleyi kuramadım. Diyor ki bir dakika. Heh, bak burada diyor ki Arda'yla bu sabah şey, bu sözden sonra göğüs göğüse gelerek Arda'yı tahrik etti diyor. Böyle şey, böyle şeyler yaşatan ve yaşayan bir insan ikinci yarıya çıkarken oluyor. Bu ikinci yarıda nasıl bir hak yönetim beklersin ki? Zaten içine etti maçın. İçine etti maçın. Ama kendi kariyerinin de içine etti. Zorbay Küçük bundan sonra rahat rahat düdük çalamayacak. Her yerde konuşacağım ben. Her yerde söyleyeceğim bunu. Her yerde söyleyeceğim bunu. Başka geçmişin hesaplarını yaptırıyorsunuz. Tetikçilik yapıyorsunuz. Ve o çocuklara da, gencecik çocuklara da tetikçilik yaptırıyorsunuz. Onu yönetenler. Kukla gibi gelmişsiniz, M H K başkanı olmuşsunuz. Bu atamalardaki rezilliği çözeceksiniz diye insanlar bir umut şans verelim dediler size. Bu mu verdiğiniz şans insanlara? Bu yüzden mi insanlar size şans verdi? Hoca diyor ki devre arasında ne konuşuldu, ne kiminle ne konuştu ki Bu duruma geldi diyor hakem. Bak
Şunu söylüyor yani hoca özetle, diyor ki birileri hoca aradı Zorbay, Zorbay Küçük'ü diyor. Seni baskı altına almaya çalışıyorlar. Sakın e, kendini ezdirme. Onların ne yapmaya çalıştığı çok belli diyor. O da o telefonun diğer ucundaki insandan aldığı güçle diyor ki sizin bana ne yapmaya çalıştığınızı biliyorum diyor ben diyor. Yer miyim bunu diyor. Sana öyle bir yedirirler ki o yapmaya çalıştığın şeyi. Sana da abine de sana o telefonu açan kişiye de öyle bir yedirirler ki anlayamazsın ne olduğunu. Bak söylüyorum çok açık.
boğulursunuz, boğulursunuz. Bak sonra diyorlar ki Fatih Hoca'nın söylediği çok güzel bir şey var abi. Çok güzel. Çok net abi. Diyor ki madem bu kadar konuşmak istiyorsunuz. E çıkın basın toplantısı yapın maçlardan sonra.
Evet abi.
Çıkın kardeşim. VAR'la ne konuştuğunuzu, VAR'ın ne dediğini, senin VAR'a ne dediğini, VAR'ın ne yaptığını verin. Çıkın konuşun abi. Hadi konuşsanıza. Hadi konuşun. Konuşamazsınız. Sonra VAR kayıtları Avrupa'da bile verilmiyor. Ulan Avrupa'da böyle maç mı yapılıyor, yönetiliyor? Avrupa'da böyle atamalar mı yapılıyor?
Ya ben maçı geçtim Gökhan.
He?
Maç falan değil ya.
Avrupa'daki maç konuşmalarını tabii ki vermezsin.
Ya milli takım oyuncusuna yalancı diyor adam.
Ama senin
Yalancı. Yalancı diyor. Oyuncu da gol lan diyor. Arda'ya diyor ki bana da mı ayakkabı fırlatacaksın diyor. Yani e, diyor ki bir dahaki maç diyor onu da yaparız diyor. O zaman sarı kart bir dahaki maç gösteririz filan diyor.
onu da yaparız ya.
Ya adam maytap geçiyor ya Galatasaray'la. <coughs> Galatasaray'la geçemez de. Yani Galatasaray'ın oradaki çalışanlarıyla maytap geçiyor.
Ben bir kez daha söylüyorum. Bu bak VAR geldiği an itibarıyla söylemiştim, kayıtlarda mevcuttur. VAR'dan adalet beklemeyin, daha başka şeyler tartışacağız. Çünkü o VAR'ın başında da bir Türk hakemi olacak. Türk hakeminin olduğu yerde hesaplaşma olur. Türk hakeminin olduğu yerde restleşme olur. Türk hakeminin olduğu yerde tilkilik olur, hinlik olur. E, acayip davranışlar, tutarsız davranışlar olur. Ne zaman ki bunlar profesyonel sözleşmeye geçtiler, hakem e, aman abi pişt, aman falan. Aman abi ben bir daha maç alayım bak dört yüz bin lira. Lan siz hayatınızda göremeyeceğiniz paraları alıyorsunuz. Neden alıyorsunuz ama biliyor musun? Neden alıyorsunuz? Talimatlara uygun hareket ettiğiniz için. Siz hakem, bak ben size e, müteahhit olamazsınız. Ne bileyim beden eğitimi öğretmeni olamazsınız. Müzik eğitimi, müzik öğretmeni olamazsınız. E, şef olamazsınız. E, sambacı, rumbacı, çaçacı olamazsınız. Dansçı, spor, bunlar olamazsınız demedim ki. Ama ben size şunu söylüyorum. Hiçbiriniz adil değil, değilsiniz. Hiçbiriniz de adil ve iyi bir hakem olamayacaksınız. Halil Umut Meler Efendi. Aldın mı çıktı, aldın mı ağzının payını? Çıktı mı ortaya? Ben söyleyince çıkmaz. Ben söyleyince çıkmaz. Ama Fatih Hoca söyleyince laps diye böyle yapıştırıverirler adama.
Hepinizin foyası çıkacak ortaya.
Abi çok, çok basit ya.
Hepinizin.
Fatih Hoca diyor ki Abdülkadir Bitigen'le Ali Palabıyık neden maç almıyor diyor. Bu diğer hakemler için bir örnek diyor. Ya Galatasaray'ın ki Rize maçında Fatih Hoca da söyledi. Ben de burada ısrarla defalarca söyledim. Rize maçında Galatasaray'ın yediği golden önce de Galat- yani e, faul var Berkan'a yapılan. Onu da söyleyerek yani Rize'nin e, Galatasaray lehine karar verdiği algısı oluşan Ali Palabıyık'la Abdülkadir Bitigen o gün bugündür maç almıyor. Diyor ki Fatih Hoca da e bunlar işte diyor e, bunları görüyorlar diyor yani. Bir, o üçüncü dakikada o kırmızı kartı verse ki ben o pozisyon kırmızı kart olduğunu da düşünmüyorum bu arada, fikrimi söyleyeyim. E, yani ama Fatih Hoca penceresinden durumu değerlendiriyorum. Aslında çektiği fotoğraf çok net. Vermiyor diyor. Yani Chadli'ninki yüzde yüz ikinci sarıdan kırmızı. Vermiyor diyor. Çünkü verse Galatasaray'ın e, yani aslında gördüğü olması gereken şey ama Galatasaray'ın lehine olduğu için bir sonraki hafta maç alamayacağını biliyor Zorbay Küçük diyor. Ya nasıl abi nasıl Okan'cığım nasıl nasıl ikna edeceksin abi sokaktaki insanı?
Öyle diyor işte, ben öyle yapmayayım diyor. Ona uymayayım diyor. Öyle olursa sonum böyle olur mu diyor.
Yani e, dün geceden beri e, karalar bağlamış Galatasaray taraftarını nasıl ikna edeceksin Türk hakemlerinin adil e, yönetim gösterdiğine? Bu işlerin arkasında Türkiye Futbol Federasyonu yöneticilerinin olmadığına Galatasaray taraftarını nasıl ikna edeceksin?
İkna edemezsin, öyle bir durum yok.
Şimdi bak birazdan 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 bir derbi başlayacak.
Kimse de ikna olmaz.
Yani herkes şimdi benim arkadaşlarım geldi. Bir, birlikte seyredeceğiz. Bizim ilan geldi diyor ki abi gördün mü Pereira inanılmaz bir kadro çıkarmış. Ya ne önemi var ki kadronun?
Ver abi bu arada kadroyu da, kadroları da konuşup kapatalım abi.
Maçta maç, maçta maçta üçüncü dakikada bir tane düdük çalacak.
Bütün...
Biz bitireceğiz. Ee, maçın hakemi kim? Onu da bilmiyorum ben.
Ne bileyim abi, ben bakmadım bile.
Yani maçın hakemi kimse atıyorum Gökhan ey Gökhan Dinç filan.
Hokkabazın tekidir abi. Fırat, Fırat. Ha Fırat Hoca. Bak söylüyorum. Maçın hakemi Fırat Aydınus. Rize maçı ile ilgili fikrimi söyledim. Ne zaman başlıyor, ne zaman maç oynandı mı bitti mi onu bile bilmiyorum. Ama şu kadarını söyleyeyim. Maçın berabere bitme olasılığı.
Rize, Rize bugün bir sıfır kazandı.
Bak be, ay Allah'ım yarabbim ya. Yemin ediyorum arkadaşlar, benim samimiyetime güveniyorsunuzdur. Kaybetmeyeceğini evinize oynasaydınız ya Rize'nin. Evinize.
Abi çok akıllı ya.
Maçın derbi.
Rize'nin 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 aleyhine karar veren Ali Palabıyık maç alamıyor on haftadır ya.
Abi ver şu kadroları da kadroları konuşalım ya.
Şimdi Rize'nin maçına giden adam cin gibi abi, aleyhine karar verir mi ya? Hep aynı hakemler. Yaşar Kemal Uğurlu, Halil Umut Meral, Arda Kardeşler. Ya diyor ki Fatih Hoca Ümit Öztürk için bir gün VAR'da diyor, ertesi gün sahada diyor. Malatya'da VAR'da, Sivas'ta sahada iki tane penaltımızı vermedi diyor. Kim bu hakem? Galatasaray'ı şampiyon yaptı diye ortalığı yangın yerine çevirdikleri Ümit Öztürk.
Ya herkes mesajı almış. Neyse abi biz zaten bunları bugün konuşmuyoruz ki abi. Biz bunları
Biz bunları, ya Fatih Hoca'nın söylediği şeyleri her hafta söyledik. Her maçtan sonra söyledik. Her atamadan sonra söyledik. Kadroları ver, kadroları bilmiyorum abi. Bak Çaykur Rize'de kazanmış. Ayıp oldu. Kadroları ver bir abi.
abi kadroları ben de bilmiyorum Gökhan. Ne yapacaksın kadroyu abi? Boş ver kadroyu.
Mehmet.
Biz kapatalım. Maçtan sonra maçın bitiş düdüğüyle beraber.
Abi ben Allah Allah bir yorum yapmayalım mı şöyle böyle olur diye ya. Arkadaşların geldi diye. Lan benim de yemeğim geldi. Şurada duruyor, bekliyor orada. Çay geldi, ayıptır söylemesi. Soğudu, biz bir şey diyor muyuz?
Abi arkadaşlar geldi kadro. Arkadaşlarım geldi. Bu bilgisayarı kaldıracağım. Oraya koyacağım. Masayı kuracağım.
Ya bana ne kardeşim, yarım saat zamanım var abi. Berke kalede. Kalede değil mi Berke?
Bana ne diyor İlhan? <laughs>
Kim Min-jae, Serdar, Szalai, Novak. Aa, dörtlü çıkıyor galiba.
Dörtlü oynuyor evet.
Dörtlü çıkıyor. Oo, Osayi bir tarafta, Crespo, Zayt ortada, Rossi bir tarafta mı? Yo. Özil bir tarafta.
İrfan Can'ın cezası bitti. İrfan Can yok. Abi şöyle oynuyor. Ee, dört,
Hamle oyuncusu olarak saklamıştır.
sanki e, böyle dört dört bir bir gibi yani. dört üç üç de olabilir. Yani nasıl göreceğiz onu. Ee, aa, özür diliyorum.
Ama dörtlü oynuyor savunmada.
Bir dakika bir dakika. Üçlü oynuyor Fenerbahçe. Minci, Serdar Aziz'miş o. Serdar Aziz, Szalai, e,
Ha, Novak, Novak bir tarafa, beş tamam.
Novak solda, Osayi solda, Osayi solda, Crespo, Zayt orta sahası yapmış.
Novak bir tarafa, Osayi.
Rossi, Özil, şey Mesut, Berisha e, ön taraf. Yani üç dört üç oynuyor Fenerbahçe.
Ha. üç dört üçte yani
O, abi bak şöyle söyleyeyim. üç stoper. Min, Serdar Aziz, Mince, Szalai.
Rossi tamam abi, üçlü savunma çıkıyor abi.
Efendim?
Üçlü, üçlü savunma. Üçlü savunma çıkıyor evet.
İşte İlhan Bey diyor ki dörtlü oynuyor diyor, üçlü savunma oynuyor. Yani ben buradaki kadro üç tane stoperi var Fenerbahçe'nin şu an kadrosu.
Abi şöyle, onun onun kafasını karıştırdığı şey şu. Szalai'yi bazen sol bek de oynatıyor. O yüzden yani sol stoper böyle üçlünün solunda oynattığı için sol, yani ben açıkçası burada üç tane stoper görüyorum. üç tane stoperle dörtlü savunma oynama ihtimali yok. Üçlü savunmayla çıkıyor.
Ya abi çok açık ya, ben söylüyorum sana işte Fenerbahçe
Bir tane bir tane beki Novak, bir tane beki Osayi, onların önünde Crespo, Zayt. Ben yani dört iki üç bir gibi düzüyor, diziyorum.
bu kadar.
Osayi, Crespo.
Hayır abi öyle dizmiyorsun, bir dur kurban olayım. Ben söyleyeyim bir dizeyim, sen onun üzerine yorumla.
Ya ben bitireyim de ondan sonra diz la, bitirtmedin ki.
dört iki üç bir diyorsun, üçlü oynuyor Fenerbahçe diyorum.
Şey pardon. üç e,
üç dört üç oynuyor abi Fenerbahçe. Ön tarafı Rossi, Rossi, Mesut ve Berisha.
üç dört üçte üç dört üç pardon ya, ben ne dedim ha, ben
Solda üç, üçlü savunma, yani dört orta sahadaki solda e, Novak oynuyor.
dört iki üç bir değil. Doğru. üç dört üç.
Sağda e, Osayi Samuel oynuyor.
Evet, üç dört üç oynuyor Fenerbahçe.
Gustavo'yu Gustavo'yu kesmiş. Crespo ile Zayt oynuyor orta sahada.
Ama Gustavo'yu kesmesi çok normal. Ben orada Sosa'yı bekliyordum mesela Gustavo'nun yerine.
Ya onu bilmiyorum. Ama o e, Crespo ile Zayt oynuyor.
Ben orada Gustavo çok eleştirildi. Çok pas hatası yaptı son hafta.
Ersin, Rozier, Necip, Vida, Rıdvan, Josef, Pjanic, Can, Gezal, Larin, Batshuayi de Beşiktaş'ın on biri.
Larin Gezal kenarda, Batshuayi önde.
Beşiktaş'ta Evet.
Ortada Can.
Can, Can Pjanic, Josef orta sahası. E, stoperler Necip Vida, sağ bek Rozier, sol bek Rıdvan.
dört üç üç. dört üç üç oynuyor Beşiktaş'ta.
Aynen.
dört üç üçe üç dört üç. Bakacağız.
Abi inşallah güzel maç olur ama yani hakemi konuşmayacağım.
Bakacağız. Yani Pjanic, Can ikisi, Pjanic'in de Can'ın da olduğu bir e, kadro e, yumuşak kalabilir mi Galatasaray Fenerbahçe deplasmanında bilmiyorum. Onu da söyleyeyim. Neyse, güzel bir maç olacak. Gollü bir maç olacak gibi bekliyorum ben açıkçası. E, ama bir beraberlik kokusu var. Maçın hakemi Fırat Aydınus diye. Şuraya bak abi, maçın hakeminin adına göre maçın ta <laughs> maçı tabiri var.
Ya ben söyleyeyim, sonra söyleyince aklıma geldi ya. Ee, evet, spor gecesinde Haluk Yürekli ve Gökhan Dinç Fenerbahçe'nin oyun formasyonunu tartışırken birbirine girdi. Flash, flash, flash. Son dakika.
Az sonra yapın bir de.
Evet, yayını arkadaşlar beğenelim. Bilmiyorum kaç kişi izliyor bizi şu anda.
Şu anda iki bin altı yüz otuz sekiz kişiydi. iki bin beş yüz seksen dokuz oldu. Bitmeye yakın anla- olduğunu anlayınca insanlar kaçıyorlar. Like yapmadan kaçıp kaçmayın bari.
Like yapmadan kaçmayın, evet.
Like yapmadan kaçmayın. Kendinize çok iyi bakın. Harika bir derbi izleyin.
Abone olun, abone olun, abone olmayı unutmayın.
Maçın hemen bitişleriyle beraber burada olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.